Merhaba, kısa bir video ile kayrak taşına nasıl derz verilir sizlere anlatmak istiyorum. İlk önce çimentomuzu hazırladık. Daha ince bir kum ile daha yoğun çimento koyarak bu şekilde kıvama getirdik. Çok cıvık olursa aralardan akıyor. Çok yoğun olursa aralara iyi sokamıyoruz. Taşların arasına iyice bastırarak çimentomuzu güzelce yerleştiriyoruz. İyice bastırmazsak süngerle sildikten sonra arada çukurluklar oluşuyor. İyice bastırıp tamamen araları dolduruyoruz. Daha sonra bu doldurduğumuz dersleri süngerle silerek taşların arasına güzelce yediriyoruz. Bu süngerleme işlemi bir seferde bitmiyor. İlk önce kabasını yerleştiriyoruz. Suyu döküyoruz. Tekrar temiz suyla süngerle taşların üzerinde hiç çimento kalmayıncaya kadar iyice siliyoruz. Eğer çimento kalırsa taşlarımızın üzeri güzel gözükmez. Herkese kolay gelsin.